Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du feya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. صدق الله العظيم إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, bizler bu dünyada Rabbimizin nimetlerinin emanetçisiyiz. Ve biliyoruz ki her nimetin kendi cinsinden bir şükrü vardır. Kalbimizin şükrü Yüce Allah'a imandır. Dilimizin şükrü hakikate tercüman olmaktır. Bedenimizin şükrü ibadetlerimizdir. Malımızın şükrü ise zekatlarımız ve sadakalarımızdır. Aziz Müslümanlar, İslam'ın beş temel esasından biri olan zekat, Müslümanlar arasında bir kardeşlik köprüsüdür. Dayanışma ve paylaşmanın en güzel göstergelerinden biridir. Zekat, insanı felaha, toplumu refaha ulaştıran bir ibadettir. Cenab-ı Hakk'a teslimiyetimizin, kardeşlerimize karşı da samimiyetimizin bir tezahürüdür. Zekat, bir garibin duasından nasip almak, bir muhtacın sofrasında iftar sevinci olabilmektir. Kırık bir kalbe merhem, mahzun bir gönle derman olabilmektir. Bir yetimin başına dokunan şefkat eli, bir mazlumun aşına katık olabilmektir. Kıymetli Müslümanlar, zekat, dinen zengin sayılan bir müminin malının belli bir kısmını ihtiyaç sahipleriyle paylaşmasıdır.
Aslında mümin zekat vermekle muhtaç kardeşinin hakkını teslim etmiş olur. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de muttaki kulları hakkında şöyle buyuruyor. Ve fî emvâlihim hakkun lissâili vel mahrûm. Onların mallarında muhtaç ve yoksulların da hakları vardır. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyurmaktadır. Hayır yolunda her ne harcarsanız Allah onun daha iyisini verir. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Bu ayeti kerime bize öğretiyor ki zekat malı asla eksiltmez, bilakis bereketlendirir ve ahiret azığına dönüştürür. Kişiyi dünyanın esiri olmaktan kurtarır ve gerçek özgürlüğüne kavuşturur. Zekat toplumsal barışın teminatıdır. Bu eşsiz ibadet birlik ve beraberliğimizi pekiştirir ve kardeşliğimizi de güçlendirir. Cimrilik ve dünyevileşme gibi kötü huylardan insanoğlunu arındırır. Mümini günahlardan temizler, Rabbinin rızasına ve mağfiretine kavuşturur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekatın bu güzelliğini bize şöyle haber verir. Su ateşi nasıl söndürüyorsa, zekat da günahları öylece silip yok eder. Değerli kardeşlerim, yardımlaşma ve dayanışma ihtiyacının daha da arttığı Ramazan günlerinde zekatlarımızla bereketlensin kazançlarımız. Huzur ve sevinçle dolsun yuvalarımız. Rahmet ve merhamet kapıları çevremizi sarsın. Yetim ve öksüzlerin sevincinde arayalım Allah'ın rızasını. Muhtaç kardeşlerimizin duasında bulalım dünya ve ahiret mutluluğunu. Değerli kardeşlerim, infakın da bir ahlakının ve adabının olduğunu da hatırımızdan çıkarmayalım. Zekat ibadetini ifa ederken nezaket ve zarafeti de kuşanalım. Gerçek ihtiyaç sahiplerini araştıralım. Yardımlarımızı onlara ulaştırmaya devam edelim. Gelin bu Ramazan'da da kardeşliğimiz zekatlarımızla bereketlensin. Özellikle depremzede kardeşlerimizin yaralarını sarmak için zekat seferberliği başlatalım. Değerli kardeşlerim, bu bağlamda bizler de bugün camimize ulaştığı zekat ve fitre zarflarımız var. Çıkışta görevli arkadaşlarımız sizlere bu konuda yardımcı olacaklar. Zekat ve fitrelerinizi inşallah ihtiyaç sahiplerinize bizler de kavuşturacağız değerli kardeşlerim.
Yüce Rabbimiz yaptığımız ve yapacağımız yardımlarımızı kabul eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm. Kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallâhul azîm.